Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tekrardan beraberim ama bugün oyun videosu yok. Yani bir hata videosu var. Ee, bunu ben hani önceki videomda da ses gelmemiş. Ee, o kadar uğraştık ama ses gelmemiş. Hemen onun ayarlarına bir göz atalım. Yani yüzde yüz çözüm denilenebilir. Arkadaşlar buradan videoya giriyorsunuz. Videodan ayarlara giriyorsunuz. Ayarlardan ayarlardan arkadaşlar e, ses kaydı ve altına kayıt sırasında ses kaydı yap var. Onun altında birinci aygıt ve hemen onun yanında ayar var. Ayara tıklıyorsunuz. Ondan sonra karşınıza böyle bir şey geliyor. Bunda e, kayıt yürüt, kayıt, ses efekti, iletişim öyle şeyler var. Şimdi kayıta gelin. Mikrofon var burada. Mikrofona özellikler değil. Özellikler dedikten sonra böyle bir sekme açılacak. Bu sekmeden de dinle, genel var, dinle var, düzeyler var ve gelişmişler, gelişmiş sekmeleri var. Buradan dinleye değil düzeylere geleceksiniz ve bu mikrofon eğer buradaysa en üst seviyeye çıkarın. Bunu da basın da en üst seviyeye çıkarın ve böylelikle şu anda duyduğunuz sesi, yani videoda duyduğunuz sesi kendi videonuzda da duyabilirsiniz. Size böyle şeyler sunduğum için kendimi çok iyi hissediyorum. Hoşça kalın.
Bak bakalım çıkmış mı? Olmuş mu?
Nasıl yapacağım?
Neyi nasıl yapacaksın ya?
Arkadaşlar e, bu arada hani diğer videomda e, yani önceki videomda e, önceki videomda ses gelmemiş. Yani ben bu ayarları denedikten sonra e, denedikten sonra daha güzel videoları bekliyoruz. Hoşça kalın.